Merhaba arkadaşlar. Konumuz Türkiye'de madencilik. Madencilik alanında maden dediğimiz şey yer kabuğunun içinde bulunan çeşitli minerallere maden diyoruz. Tabii ki ekonomik değer bakımından önem taşıyan madenler, mineraller bizim için önemli. Bir madenin bulunduğu yere maden yatağı denir. Maden yatağı içerisindeki maden miktarını rezerv denir. Bir madende rezerv miktarı kadar içerisindeki tenör oranı da önemlidir. Çünkü saf maden tenördür arkadaşlar. Tenörü ne kadar zengin olursa o kadar yüksek olur. Madenlerin oluşumu bir bölgenin jeolojik yapısıyla alakalıdır. Ne kadar çok çeşitli jeolojik zaman yaşadıysa maden çeşitliliği de o kadar çok olur. Ülkemizde maden çeşitliliği oldukça fazla. Yalnız bazı sıkıntılarımız var. Her madeni işleyemeyiz. Madenin işlemek için tenör oranının yüksek olması lazım. Kar oranının yüksek olması lazım arkadaşlar. Kar oranı yüksek olması gerekiyor. Her bulduğumuz madeni çıkartamıyoruz. Çıkartmak için maliyetin ucuz, miktarının yüksek, saf maden oranının fazla olması lazım. Uluslararası piyasada değerinin olması lazım. Bizim için yeterli teknoloji olması gerekiyor. Türkiye'de maden çeşitliliği oldukça fazladır. Bunun nedeni çeşitli jeolojik zamanlar bir arada yaşanmıştır. Birinci zamandan dördüncü zamana kadar. Fakat bizim madencilikten gelirimizin payı oldukça düşüktür. Çünkü biz madenleri yeterince işleyecek gücümüz ve teknolojimiz olmadığı için ham veya yarı işlenmiş satıyoruz. Bu bizim için büyük bir sorundur. Bunun dışında arkadaşlar Türkiye'de arazi dar ve parçalı olduğu için, Türkiye'deki madenlerin hepsi maalesef çıkartılmaz. Bu anlamda biraz sorunumuz var. Başka ne söyleyebiliriz? Türkiye'de maden çıkartırken daha geleneksel yöntemler denendiği için maalesef başımıza daha çok kaza gelmekte ve madenlerimizden olduğu gibi faydalanamıyoruz. Bu konuda birçok şirketimiz var. Türkiye Kömür İşletmeleri, Türkiye Petrolleri Ortaklığı, Maden Teknik Arama ve buna finansman sağlayan Etibank. Evet, sorumuzda da gördüğümüz gibi Türkiye maden çeşitliliğinin neden fazla olduğunu sormuşlar. Maden, unutmuyoruz, yeraltıyla ilgili bir süreç olduğu için, jeolojik çeşitlilik, jeolojik zaman çeşitliliği önemli.
Bunun dışında volkanik faaliyetlerde bir iç faaliyet olduğu için, iç kuvvet olduğu için önemli. Bunları sayabiliriz. Söylenemeyenler ise bakın iklimle ilgili olan şeyler, dışarıdan atmosferle ilgili olan şeyler söylenemez. Sorumuzun cevabı da buradan kolaylıkla çıkar. Unutmamamız gereken şey, bizde arazi çok parçalı ve dar olduğu için madenlerimizden yeterli faydalanamıyoruz. Gelelim maden çeşitlerimize. Maden çeşitlerimizde ilk göreceğimiz maden demir. Evet, demire gelince demir dünyada en çok çıkartılan, en çok kullanılan ham maddelerden bir tanesidir. Çünkü sağlamdır, dayanıklıdır ve her alanda kullanılabilir. İnşaat sektöründen otomotiv sektörüne, mobilya sektöründen diğer sektörlere kadar her alanda kullanılır. Türkiye'de demir bakımından zengin bir ülkedir. Rezerv olarak yüksek bir ülkedir. Belli bölümlerinden çıkartıyoruz. Bizim madenlerde öğrenmemiz gereken harita üzerinde nereden çıkartıldığı ve nerede işlendiğidir. Sivas, Divriği ve Hekimhan önemli noktalarımız. Hekimhan, Malatya Hasan Çelebi önemli bir alanımız ve Adana'da Aladağlar olarak, Orta Toroslar olarak bilmemiz yeterli. Harita üzerinden birazdan göstereceğim size. Tabii bunları böyle tek tek ezberlemek zor. Bunu öğrenmenin güzel bir yolu da kodlamamız var. Kodlamamız Sami. İ küçük yazıyorum. Joker çünkü. Sivas, Adana Aladağlar ve Malatya. Buralardan demir çıkartılıyor. Sivas Demir Grup Sivas Spor'un aklınıza gelebilir. Adana Demirspor'un aklınıza gelebilir. Yine bu şekilde. İki noktada işleniyor. Karadeniz bölgesinde Zonguldak, Karabük çevresinde arkadaşlar enerjiye yakınlık var. Enerjiye taş kömüründen dolayı İskenderun limanında, Hatay'da ise liman var. Ulaşıma yakınlık tercih edilmiş. Buralardan çıkartılıyor. Evet. Bakalım nerede demirimiz? Sivas, Malatya'da gördüğünüz gibi ve Orta Toroslar'da, Aladağlar'da mevcut. Sivas, Malatya ve Adana çevresinde. Buradan Zonguldak'a doğru gider. Burada taş kömür olduğu için yine buradan demir yoluyla İskenderun limanına gider. Bakıra geldiğimizde ise bakır arkadaşlar iletkendir. İletken ve niye iletken diye sorarsanız yumuşak bir madendir. Kırmızı bir rengi var. Elektrik, elektronik sanayisinde kullanılır. Elektrik tellerinde ve diğer alanlarda, çünkü iletkenliği bizim için önemli. Isıyı da çabuk iletir, elektriği de çabuk iletir. Nereden çıkartılır? Benim askerlik yaptığım Artvin Murgul'da bakır madeninin dibinde askerlik yaptım ben. Çıkartılıyor. Başka bir önemli nokta Kastamonu Küre Dağları ve bir diğer alanımızda Elazığ Maden, Maden ilçesine de ismini veren. Bunun dışında yine Rize Çayeli'nde çıkartılır. Şimdi biz bunların kodlamasını yapacağız. Burada olmayan bir tanesi Diyarbakır. Diyarbakır Ergani'de çıkartılır arkadaşlar. Ergani'de. Şimdi baktığımız zaman şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız. Artvin, Elazığ, Diyarbakır ve Kastamonu Küre. Buradan böyle bir üçgen çizdiğimiz zaman bakırın çıktığı noktaları yakalamış oluyoruz. Tam bunların ortasında demiryolu bağlantısı olan Samsun'da ise işleniyor. Bakırın kodlamasını şu şekilde yapıyoruz. Kader, Kastamonu, Artvin, Diyarbakır, Elazığ ve Rize arkadaşlar. Krom'a geldiğimizde kromu biz nasıl hatırlayalım? Demir çelik sanayisinde kullanılıyor ama en çok kullanıldığı alan paslanmazlık arkadaşlar. Paslanma yüzeylerde kullanılır. Tezgahlarda, kapı kollarında, otobüs tutacaklarında, duraklarda parlak yüzeyler, paslanmaz yüzeyler krom sayesinde sağlanır. Kroma sertlik ve paslanmazlık özelliğini verir. Krom bakımından da Türkiye önemli bir sıralamaya sahip. İlk 4-5'e girebilir. Krom dediğimiz zaman ilk iki tane yerimizi çok önemseyeceğiz. Bunlardan birisi yine Elazığ, Elazığ Guleman. Diğeri ise <clears throat> Fethiye Köyceğiz, Muğla çevresi, Muğla Denizli çevresi. İki noktada görüyoruz. İşlendiği yerler, ham maddeye yakın yerler Antalya ve Elazığ ferrokrom tesisleri. Dikkat ederseniz burada da krom üzerinde durulmuş. Harita üzerinden bakacak olursak arkadaşlar şurası Fethiye Köyceğiz çevresi. Yine burası Elazığ çevresi. Burada krom çıkıyor ve hemen Antalya'da yakınlarında ve Elazığ'da çıkartıldığı yerde işleniyor. Haritamızın bu köşesi Menteşe yöresi, Muğla yöresi işaretliyse cevabımız kesinlikle kromdur arkadaşlar. Gelelim bor mineraline. Bor mineralini artık hepimiz biliyoruz. Dünyada en yüksek rezervi bizde olan ve her alanda kullanımı çok yüksek olan, artık bırakmayan, kirlilik yaratmayan bir mineral. En önemli kullanım alanı jet yakıtı olarak kullanılır. Camın ısıya dayanıklılığını sağlar. Temizlik ürünlerinde kullanıyoruz. Fotoğraf filmlerinde, çimentoda betona sertlik verir. İlaç ve boya sanayisinde kullanıyoruz. Yani kullanılmadığı neredeyse hiçbir alan yok arkadaşlar. Bora geldiğimiz zaman boru nasıl kodlayalım? Boru bebek olarak kodlayacağız. Bebek.
Balıkesir, Eskişehir, Bursa, Kütahya, Emet arkadaşlar. Balıkesir, Eskişehir, Bursa, Emet, Kütahya. Güney Marmara'ya böyle bir hilal çektiğimiz zaman, Güney Marmara'ya böyle bir hilal çektiğimiz zaman borun çıkartıldığı yerleri hemen tespit etmiş oluruz arkadaşlar. Evet, alüminyum ya da alüminyum boksit olarak bildiğimiz mineralimiz. Bu mineralin özelliği ise arkadaşlar hafif olmasıdır. Hafif ve dayanıklı olmasıdır. Hafif olduğu kadar dayanıklı. Siz bunu en çok mutfaktaki alüminyum folyolardan görebilirsiniz. Bunun dışında genel olarak otomobillerin gövdelerinde, uçakların gövdelerinde tercih edilir hafif olduğu için. Yine nerede kullanabiliriz? Çerçevelerde kullanabiliriz. Çerçevelerde kullanabiliriz arkadaşlar. Nerede çıkartılıyor? İki noktaya çok dikkat edeceğiz. Sırt sırta olan iki nokta. Konya, Seydişehir, Akseki, Antalya. Tabii ki bu madenleri öğrenmenin en kolay yollarından birisi arkadaşlar harita üzerinde yerleştirmektir. Kendiniz yerleştirirseniz daha iyi öğrenirsiniz. Antalya, Akseki ve Konya, Seydişehir buralar arkadaşlar alüminyumun çıktığı yerlerdir arkadaşlar. Dikkat edelim. Fosfata geldiğimiz zaman fosfat tek bir noktada soru olarak karşımıza gelecek. Fosfatın gübre sanayisinde, gübre kimyasında kullanıldığını bileceğiz. Fosfat soran bütün sorular size Mardin Mazıdağı'nı soracaktır. Genel olarak Güneydoğu Anadolu'da çıkartılıyor gördüğünüz gibi ama Mardin Mazıdağı olmadan fosfatı sormazlar. Dikkat edelim. Haritadan baktığınız zaman Mardin Mazıdağı başta olmak üzere Güneydoğu ki Mardin'i verdiyse kesin fosfat cevabını göreceksiniz. Alüminyumu görüyorsunuz. Konya ve Antalya yakınlarında, buna dikkat edebiliriz. Evet, barite gelince barit sondajda kullanılır arkadaşlar. Hangi tür sondajda? Petrol kuyularında ve doğalgaz kuyularında sondaj makinesinin yer altına doğru delerken ısıyı emmesi için, yani soğutma için kullanılıyor. Yangın çıkmasını önlemek için kullanılır. Nerede çıktığından çok bu özelliği sorulmakta. Önemli iki noktasını söylemek gerekirse Antalya, Alanya ve Gazipaşa yeterli birer örnek. Kullanım alanı daha çok karşımıza çıkacak. Buna dikkat etmemiz yeterli arkadaşlar. Evet, Türkiye'deki yüksek rezervli madenler arasında yer almaz demiş. Gördüğümüz gibi biz burada hangisinin üstünde durmadık dersek altının üstünde durmadık. Altın madeni ülkemizde diğerlerine göre daha az diyebiliriz.
Evet. Türkiye'de kurşun ve çinko. Kurşun ve çinko özelinde arkadaşlar Elazığ Keban'a dikkat edebiliriz. Başka bir yere dikkat etmeye gerek yok. Manganez yine Tavas'ta, Artvin, Borçka'da çıkar. Bunların yerinin sorulma ihtimali diğerlerine göre tabii ki daha düşük. Tuzu sorma ihtimalleri yüksek. Tuza dikkat edelim. Tuz İzmir Çamaltı Tuzlası'ndan. Böyle kullanılacak kelime içerisinde Çamaltı Tuzlası İzmir. Buna dikkat edelim. En çok Tuz Gölü'nden çıkartılıyor ve mağaralardan. Hangi mağaralardan? Çankırı, Kırşehir, Orta Anadolu'daki mağaralardan çıkartılır arkadaşlar. Kırşehir gibi önemli mağaralardan çıkartılır. Buna dikkat edelim. Oltu taşı biliyorsunuz tesbih yapımında kullanılıyor. Oltu taşı daha çok Erzurum'dan. Lüle taşı ise biblo, pipo gibi şeylerde kullanılır süs eşyasında. Eskişehir'den çıkartılır. Tabii bunların içinde bu önemli. Mermere geldiğimiz zaman mermer daha çok Güney Marmara'dan arkadaşlar. Güney Marmara'dan. Taş ürünleri, seramik ürünleri genelde Güney Marmara'dan çıkartılır. Bursa, Bilecik. Bunun dışında Afyon'a dikkat edebilirsiniz. Afyon mermeri meşhurdur. Bunun dışında Elazığ'a dikkat edebilirsiniz. Afyon'la birlikte verilirse mermer çıkan yerlerden bazıları. Evet, kükürt. Kükürt daha çok tarımda kullanılır. Mesela üzüm yapraklarında kullanılır. Kimya sanayisinde kullanılabilir. Mesela kükürt sabunlarını görmüş veya duymuş olabilirsiniz. Tek bir noktası var. Isparta, Keçiborlu arkadaşlar. Antalya'nın hemen üstü. Fespat ya da bunun dışında ne olabilir? Zımpara taşı genelde Ege'den çıkartılıyor gördüğünüz gibi. Ege dememiz yeterli. Civaya dikkat edelim. Civa sorulabilir. Civa zehirli bir madendir. Temas ve vücutta birikmesi iyi değildir. Civa nerede kullanılıyor? Civa arkadaşlar tıpta kullanılır. Diş dolgusunda. Bunun dışında termometrede kullanılıyordu eskiden. Termometrede kullanılır. Eskisi kadar çıkartılmıyor diyebiliriz. İzmir, Ödemiş çok iyi bir örnek. Ödemiş olmadan civayı sormazlar. Yine Adana çevresi, Toroslar çevresine de dikkat etmemizde fayda var. Evet, buradaki örneğimize bakacak olursak hangisi yanlıştır demiş. Afyon mermer doğrudur. Alüminyum Seydişehir ve Antalya Akseki'den çıkıyor, doğrudur. Bakır Artvin'den çıkar, doğrudur. Kader kodlamamız vardı. Demir Sivas'tan, Sami kodlamamız vardı.
Sami, Kader kodlamalarımız vardı. Bor ise bebek diye kodladığımız Güney Marmara'dan çıkar. Güney Marmara'dan. Dolayısıyla C şıkkı yanlış arkadaşlar. Türkiye'de enerji kaynaklarına geldiğimiz zaman niçin enerji kaynağı ihtiyacımız fazla? Sanayileşen ülkelerde enerji ihtiyacı fazla olur arkadaşlar. Gerek elektrik, gerek de elektrik üretmekte kullandığımız diğer araçlara. Bunun dışında hızlı nüfus artışı ve teknolojiyle birlikte de kişi başına düşen enerji miktarı artmaktadır. Türkiye enerjisinde dışarıya bağımlı olan bir ülkedir diyebiliriz yarı yarıya. Dolayısıyla enerjiyi ucuz elde etmek önemli bir avantajdır. Ülkenin gelişmişliği ve gelir gider seviyesi açısından. Enerji kaynaklarını iki gruba ayıracağız. Yenilenemeyen ya da daha önce de söylediğimiz gibi tükenen enerji kaynakları. Bunlar genel olarak fosil kaynaklı yer altından çıkarttığımız maden veya minerallerdir. Bir de yenilenebilir enerjilerimiz var. Yani tükenmeyen enerjiler. Tükenmeyen. Bunlar genel olarak çevreyi kirletmeyen, dünyanın bize verdiği nimetler olarak değerlendirebileceğimiz, biraz sonra sınıflandıracağımız enerji kaynakları. İlk önce fosil kaynaklardan taş kömürüne bakıyoruz. Türkiye'de taş kömürü var mıdır? Evet. Birinci zaman yaşandığı için taş kömürü vardır arkadaşlar. Yalnız fazla değildir. Türkiye'de tek bir yerden çıkar. Batı Karadeniz'de Zonguldak ve Karabük'ten çıkartılır. Ne için kullanıyoruz diye sorduğunuz zaman termik santralde ısısından elektrik üretiyoruz. Yine demir çelik sanayisinde demirin eritilmesinde kullanıyoruz. Evlerimizde sobada kullanılmaz. Sobada kullanılmaz çünkü yüksek bir değeri var. Kullanılmaz. Yüksek bir değeri var. Yüksek bir de ısı değeri olduğu için sobayı da eritebilir. Sadece demirin eritilmesinde kullanıyoruz. Linyit dediğimiz zaman linyit yine ısı üretmekte, termik santrallerde kullanıyoruz. Genel olarak Ege bölgesine bakmamız gerekiyor. Manisa Soma'yı hepimiz hatırlarız. Yine Kütahya, Tavşanlı, Tuşbilek, Seyit Ömer, yine Ege bölgesi. Muğla, yine baktığımız zaman Ege bölgesi yakınları, Yatağan ki buralarda termik santral olduğu için buraların havası kirlidir arkadaşlar. Bunun dışında dikkat etmemiz gereken iki tane noktamız daha var. Afşin, Elbistan yani Maraş çevresi. Bunlar olmadan linyit sorusu gelmez. Ankara, Çayırhan da önemli bir yerdir ama ilk bahsettiğim yerler haricinde soru gelmediğini görüyoruz.
Harita üzerinden baktığımız zaman arkadaşlar burası taş kömürünün olduğu yer. Taş kömürü. Eğer ki burada bir üçgenimiz varsa, daha düzgün yapalım. Burada bir üçgenimiz varsa Manisa, Kütahya ve Muğla, burada bir üçgenimiz varsa Afşin Elbistan, Afşin Elbistan, buralar yine linyit olan yerlerdir arkadaşlar. Öğrenmesi gayet kolay yerler. Petrole baktığımız zaman petrol konusunda maalesef şanssızız. Petrolümüzün sadece %5 ila %10'u kadar bir ihtiyacımızı karşılayabiliyoruz. İlk çıkartıldığı yer Raman Dağı'dır. Batman'da, Batman'ın Raman Dağı. Daha sonraki araştırmalarda yine Güneydoğu Anadolu illerimizi görüyoruz. Siirt, Diyarbakır, Adıyaman çevresinde petrol olduğunu görüyoruz. Ama biz petrolün büyük bir kısmını dışarıdan alıyoruz. Nereden alıyoruz? Genelde Arap ülkelerinden, İran ve Irak'tan ve Kafkas ülkelerinden alıyoruz arkadaşlar. Çünkü buralarda petrol kaynağı çok. Petrolde, petrolün çıkartıldığı yerler kadar ki Batman bu konuda önemli demiştik. Batman önemli. Rafineriler de önemli arkadaşlar. Rafinerilerin yerlerini bilelim. Batman'da Batman rafinerisi var. Mersin'de Ataş rafinerisi. İzmir'de Ali Ağa rafinerisi. Ali Ağa. İzmit'te İpraş ve Kırıkkale'de Orta Anadolu rafinerisi var. Burada ham maddeye yakınlık söz konusu. Ham madde. Burada ihtiyaç ön plana çıkmış. İhtiyaç, Orta Anadolu'nun ihtiyacı ve oradaki silah sanayisinin ihtiyacı için liman olan yerlerde ulaşım göz önünde bulundurulmuş. Ulaşım. Yine burada da sanayi ve ulaşım ön plana çıkmış. Bu bölgede, İzmit bölgesinde, çünkü sanayinin gelişmişliği ön planda. Evet, doğalgaza geldiğimiz zaman doğalgaz ülkemizde maalesef çok yetersizdir. Bunu biz sadece Kırklareli Hamitabat'tan çıkartıyoruz. Azıcık Mardin'den çıkartıyoruz. Türkiye genellikle Rusya'dan ve İran'dan alır arkadaşlar. Kafkas ve İran doğalgazı alır. Genelde ithalatımız ve dış ticaret açığımızın en büyük sebebi de budur.
Nükleer enerji ise çevreyi kirletmeyen fakat doğalgaz gibi, doğalgaz da çevreyi kirletmez. Nükleer enerji de doğal bir mineralden, uranyum ve toryum ağırlıklı bir mineralden elde edilir. Yine çevreyi kirletmez ama risklidir. Depremden uzak olması ve suya yakın olması lazım. Bizde tesis olarak yok ama kurulum aşamasında Mersin, Akkuyu ve Sinop bu konuda ön plana çıkan iki yerdir arkadaşlar. Birisi Çin, birisi Rusya ile birlikte yapılan projelerdir diyebiliriz. Evet, yenilenebilir, tükenmeyen enerji kaynaklarından en önemlisi su gücüdür, hidroelektrik. Biz elektriğimizin %28'ini burada üretiyoruz. Yaklaşık dörtte birini yazmışlar gördüğünüz gibi. Doğalgazdan unutmayalım, doğalgazdan %50'sine yakını, %48'ini üretiyoruz ama dışarıya bağımlıyız. Su gücünden önemli ölçüde faydalanıyoruz. Özellikle doğu bölgemizde. Çünkü doğuda derin vadilerimiz var. Hızlı akan sularımız var. Türkiye 3. ülkedir arkadaşlar. Avrupa'da Rusya ve Norveç'ten sonra 3. ülkedir hidroelektrik enerjide. Güneş enerjisi ise bulut az. Bulut az. Güneşli günün çok olması lazım. Dolayısıyla Karadeniz'de olmaz. Karadeniz'de olmaz. Kurak bölgelerimiz olması lazım. İç bölgeler ve Akdeniz bölgesi bu alanda önemlidir. Tabii ki yeni yatırımlar olduğu için payı çok düşüktür diyebiliriz. Rüzgar ise yine yenilenebilir enerjilerden birisi. Payı yine düşük. Gördüğünüz gibi. Nerede diye sorarsanız arkadaşlar ilk tesis İzmir Çeşme Alaçatı'dır. Buraya dikkat etmeniz yeterli. Bunsuz kolay kolay sorulmaz. Boğazlarımız esintili. Boğazlarımız da var. Ve yine Torosların yüksek kesimlerinde yaygın olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Jeotermal ise kırıklı ve faylı arazi olacak. Biz bunları kaplıca olarak biliriz ama seraların ısıtılmasında ve yine evlerin ısıtılmasında, fabrikaların ısıtılmasında kullanılır. Genellikle Ege bölgesi ön plana çıkar. Burada gene Denizli, Sarayköy önemli bir noktadır. İlk önemli noktadır. Aydın, Germencik yine en çok tesisimiz olan noktalardan biridir diyebiliriz. Biyokütle ise arkadaşlar bitki veya hayvan kalıntılarının, atıklarının yakılması ile elde edilen elektrik veya gazdır arkadaşlar. Bunu yağ ile karıştırırsanız dizel olur. Biyodizel.
Eğer ki bunu çürümeye bırakırsanız çürüme sonucu ortaya çıkan gazlara biyogaz denir. Bununla ilgili çok fazla tesisimiz olmamakla birlikte Bursa, Balıkesir çevresinde yatırımları var arkadaşlar. Evet, haritaları inceleyerek gidersek daha iyi olur. Kendimiz yerleştirirsek daha iyi olur. Tek tek uzun yıllar kalıcı hale gelebilir.